Türkiye'nin AKP yönetiminin de HTŞ'nin üzerindeki gölgesini sürdürmesi nedeniyle, Şara yönetimi üzerindeki etkisini sürdürmesi nedeniyle Şara rahat hareket edemedi. Dolayısıyla Alevilerle de bir anlaşma sürecine giremedi, Dürzilerle de bir anlaşma sürecine giremedi, Kürtlerle de, yani Kuzey ve Doğu Suriye bileşenleriyle, Ermenilerle, Süryanilerle, Kürtlerle de bir anlaşma sürecine giremedi. Çünkü Ankara'nın AKP yönetiminin beklentisi vardı HTŞ'den. Kuzey ve Doğu Suriye yönetimini ve sistemini yok etmek, bertaraf etmek. Dolayısıyla bu bağlamda iç savaşın yeniden alevlenmesine neden oldu denebilir. Çünkü her uygulanan politika halkları Suriye, gelecek Suriye, yeni Suriye hayalinden daha da uzaklaştırdı, daha da küstürdü ki 6-10 Mart 2025 Lazkiye, Tartus Banyas'taki Ceble bölgesindeki Aleviler, Arap Alevilere yönelik saldırılar bu bağlamdaydı. Yine Nisan, Mayıs ayında Şam'da Cerama ve Saynaya bölgesindeki Dürzilere yönelik saldırı da yine bu bağlamdaydı. 13 Temmuz itibariyle de Dürzilere yönelik yeni bir saldırı dalgası gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla bu bağlamda yeni sürecin uzatıcı aktörünün Türkiye olduğu söylenebilir.